Gidersen sönecek içimdeki ateş ve bir daha hiç kimse yakamayacak bu ateşi. Gidersen karanlığa mahkum edeceksin günlerimi. O karanlıkta yolumu kaybedeceğim diyecektim sana. Konuşamadım. Gittin. Gidişini görmemek için gözlerimi kapattım. Öylesine acıdı ki içim, tutup koparsalardı kolumu bacağımı. Bu kadar acı duymazdım. Acım yaş olup akmalıydı gözlerimden. Ağlayamadım. Gittim.
Şimdi ben tek başıma ağlıyorum aşkımıza. Bu sonsuz gidiş neden, neden söyle bir tanem. Yaşanan tüm anılar bitti artık, dönüş yok. Meçhulde kaybolup gitti aşkımız bizim.